Ey gökleri ve yeri yoktan var eden Rabbim! Sahip olduğum her şeyi veren sensin. Bilmediğim şeyleri istemekten sana sığınırım. Ey görünen ve görünmeyen, her şeyi bilen ve bilmediklerimi bana öğreten Rabbim! Faydasız ilimden sana sığınırım. Senden hayırlı ve faydalı ilim isterim. İlmimi artır. Bildiklerimi yaşamam için bana yardım et. Doğru yoldan sapmaktan, saptırılmaktan, başkalarını saptırmaktan, günaha düşmekten, günaha düşürülmekten, insanların günah işlemesine sebep olmaktan, haksızlık yapmaktan, haksızlığa uğramaktan, cahilce davranmaktan, cahilce davrananlarla karşılaşmaktan sana sığınırım. Allah'ım, bana ve aileme verdiğin nimetlere şükreden bir kul olmayı diliyorum ve bunun için senden yardım istiyorum. Senin hoşnut olacağın güzel ve hayırlı işler yapmayı ve huzuruna şükreden kulların arasında varabilmeyi nasip et. Ey bizi nimetleriyle donatan Rabbim! Bana ve sevdiklerime verdiğin nimetlere şükretmemi nasip et. Bu dünyada gölgelerini gösterdiğin ve tattırdığın nimetlerin asıllarını ve daha güzellerini ahirette ver. Razı olacağın iyi işler yapmayı gönlüme ilham eyle. İyi amelleri sevdir ve kolaylaştır. Rahmetinle beni ve sevdiklerimi iyi kulların arasına kat. Ey hayatın ve ömrümün sahibi Allah'ım! Kendimi sana teslim ettim. Yüzümü sana çevirdim. İşimi sana ısmarladım. Sırtımı sana dayadım. Ümit bağladığım sen, korktuğum yine sensin. Senden kaçıp sığınacak ve senin elinden kurtulacak bir yer varsa yine sensin. İndirdiğin kitabına, gönderdiğin peygamberine iman ettim. Senin tanıklığın yeter. Sen ne güzel şahitsin. Ey her şeyin sonunu ve sonucunu belirleyen Allah'ım! İşlerimi hayırla sonuçlandır. Hayatımı iyi bir kul olarak sonlandır. Mümin ve Müslüman olarak canımı al. Dünyadan ayrılırken üzüntü ve pişmanlığa değil, sana kavuşmanın sevinciyle gitmeyi nasip et. Beni cennette sevdiklerimle, seni sevenlerle ve senin sevdiklerinle buluştur. Amin.